Merhaba, minik lezzet ustaları. Bugün de karnımızı doyuran ve birbirinden güzel yemekler yapan bir mesleği öğreneceğiz. Aşçı, tıpkı annelerimizin yaptığı gibi yemek yaparlar. Annesi yemek yaparken yardım edenler kendisini alkışlasın bakalım. Hazırsanız bu lezzetli mesleği birlikte keşfedelim. Aşçı, lokantalarda, otellerde, okullarda veya diğer yemek yapılan yerlerde çalışan ve birbirinden lezzetli yemekler pişiren kişiye denir. Tıpkı anneniz veya babanızın evde yemek yapması gibi aşçılar da büyük mutfaklarda pek çok insan için harika yiyecekler hazırlarlar. Hayal edin ki en sevdiğiniz restorana gittiniz. O nefis pizzayı, o lezzetli köfteyi veya o güzel pastayı kim yapıyor dersiniz? Tabii ki mutfakta çalışan yetenekli bir aşçı. Onlar farklı malzemeleri bir araya getirerek ağzımızı sulandıran yemekler ortaya çıkarırlar. Aşçılar sadece yemek pişirmekle kalmazlar. Aynı zamanda yiyeceklerin nasıl sunulacağını da bilirler. Tıpkı bir ressamın tablosunu güzelce sergilemesi gibi aşçılar da yemeklerini özenle hazırlayıp tabaklara yerleştirirler. Büyük aşçılar yeni yemek tarifleri de icat edebilirler. Farklı tatları bir araya getirerek yepyeni lezzetler yaratırlar. Sanki onlar da birer mucittirler. Aşçı olmak için özel bir eğitim almak gerekir. Bu okullarda farklı yemek pişirme teknikleri, malzemeler hakkında bilgiler ve mutfak hijyeni gibi konular öğrenilir. Gördüğünüz gibi aşçı kelimesi sadece yemek yapan kişiyi değil, aynı zamanda sanatı ve lezzeti bir araya getiren bir ustayı da ifade eder. Evet, sevgili çocuklar, bugün aşçı kelimesinin bize birbirinden güzel yemekler sunan kişiyi anlattığını öğrendik. Belki siz de büyüyünce lezzetli yemekler yapan bir aşçı olabilirsiniz. Kim bilir? Arkadaşlarınıza ve ailenize keşfettiğimiz bu lezzetli mesleği anlatmayı unutmayın. Yemek yapmak da bir sanattır, değil mi? Bir sonraki kelime keşfimizde görüşmek üzere.